Dostlarım, öncelikle videoya başlamadan önce sizlere şunu da göstereyim. Eywa arkadaşlar listeleme yapacak. Bakın yeni bir listeleme duyurusu atmış. Tahmin ediniz nerede? Yarın yeni bir listeleme geliyor ve nerede olduğunu aslında tahmin edemezsiniz. Yoksa tahmin edecek misiniz diye bir duyuru attılar. Bunu da arkadaşlar sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu daha önceden hazırlamıştım. Henüz yayınlamadım. O yüzden öncelikle buradan bahsedelim. Daha sonra da videomuza geçelim istedim. Hazırsanız videomuza geçelim. Değerli dostlarım, hepinize selamlar. Kripto Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Eywa projesinin incelemesini yapacağız. Öncelikle söyleyelim ki kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen herkes kendi araştırmalarını yapsın. Şimdi arkadaşlar Eywa projesini öncelikle şöyle bir gelelim. Web site üzerinden bir inceleyelim arkadaşlar. Şöyle Eywa'nın web sitesine tıklayabiliriz. Eywa uzlaşma köprüsü Web3 etkileşimlerinde yeni bir çağ. İşlemlerinizi çoklu protokollerde güvence altına alın diye arkadaşlar sloganla başlıyor. Şöyle bir Türkçe diline tam olarak çevirebilirsek Eywa uzaklaşma köprüsünden bahsediyor. Bakın burada data verilerinden de bahsetmiş. Parçalanmış likidite sorununa nihai çözüm. Cross Curve farklı blok zincirlerinden 2 milyar doların üzerinde kurve likiditesini tek bir çapraz zincir pazarlarına bağlamaktadır. Cross Curve tek bir tıklama ile herhangi bir varlığın stabil coin, LP token, kur ve çapraz zincir değişimine izin verir ve likidite sağlayıcılar için kazanç getirir arkadaşlar. Lider yatırımcılardan bahsetmiş. Bu arada 7 milyon doların üzerinde de bir yatırım almışlar. Platform tasarımlarından Fenbushi Capital, birinci borsası GB ve Big Brain Holdings'ten bahsediyor arkadaşlar. Burada da sosyal medya hesapları var. Sosyal medya hesaplarını da buradan takip edebilirsiniz. Bir CoinMarketCap'e bakalım arkadaşlar. 5 milyon dolarlık bir market cap'e sahip. 2.61 milyon dolarlık 24 saatlik hacimi var. 1 milyar arkadaşlar toplam üretime sahip. Maksimum arzı da 1 milyar diyebiliriz. 43 milyonu şu an 43 milyonluk dolaşım arkadaşlar Eywa'da mevcut. Ethereum ağında mevcut. Onun dışında arkadaşlar BNB ağında, Fantom ve Arbitrum ağında da mevcut. PancakeSwap, KuCoin, MX, Gate.io, BingX, KCEX borsalarında listeli arkadaşlar. Şöyle bir gelelim. Bakalım hacimleri nasıl? Hacimleri de arkadaşlar fena değil. Gate.io'da da güzel hacimler var. Bunlar hep dolar bazlı hacimler. Bir haftalık grafikte arkadaşlar 12.86 bandından 12 bandına arkadaşlar küçük bir düşüş var. Bakın bugün %6 oranında bir artış var. Piyasanın genelinde zaten düşüş olduğu için çok takmamak lazım.
Bakın bir aylık grafikte arkadaşlar %32'ye yakın bir kar vermiş. Bir yıllık grafikte de aynı şekilde tüm zamanları gösterelim. %139 oranında bir kar var arkadaşlar. Şöyle grafiği incelerseniz şu an zaten alım noktalarında olduğunu görebiliriz. Listeleme fiyatının çok üstünde değil arkadaşlar. ATH seviyesinin de çok altında değil. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi araştırmalarınızı kendiniz yapın. Ana sayfaya baktık. Şöyle bakın arkadaşlar, şurada cross curve'den de bahsediyor. Şimdi gelelim sizlere öncelikle bir auditinden bahsedelim. MixBytes'tan arkadaşlar EYWA günlük denetim raporundan bahsediyor. Mimarisi, proje mimarisinin incelenmesi, proje mimarisine ilişkin bağımsız bir görünüm oluşturur, mantıksal kusurları tespit etmek amacıyla arkadaşlar güvenlik denetim raporu burada, tıklayıp indirip okuyabilirsiniz. Burada tüm güvenlik bilgilerini de vermişler. Onun dışında Türkçe diline çevirelim. Eywa V2 Web3 birlikte çalışabilirliğin yeni döneminden bahsediyor. Bakın konsensüs köprüsü Cross Curve'den bahsetmiş. Eywa kurucular ve geliştiriciler için. Burada da detaylı bilgilerini zaten okuyup arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Gelelim Cross Curve'ye. Cross Curve'de arkadaşlar linkini şurada görebilirsiniz. Cross Curve. Evet, parçalanmış likidite için nihai hedef. Curve'nin derin likidite havuzlarının 2 milyar doların üzerinde TVL kullanarak tek bir tıklamayla düşük kaymayla herhangi bir aktif varlığın LST, Stablecoin, Curve, LP tokenları çapraz zincir değişimini sağlamak amacıyla arkadaşlar kurulmuş. DeFi'nin temel sorunlarından bahsediyor. Parçalanmış likiditeden buradan bahsediyor. Güvensiz çapraz zincir etkileşimlerinden de ayrıca bahsetmiş. Burada görselleri de zaten inceleyebilirsiniz. Çapraz zincir pazarından bahsediyor. Çapraz zincir ticareti UX UI sadeliği, yani tasarım olarak iyi olduğunu söylüyor. Verimlilik CEX ücretleri düzeyinde kayma hesaplarından bahsetmiş. 2 milyar dolardan fazla da arkadaşlar TVL'den bahsediyor. Şöyle detaylı bir şekilde de inceleyebilirsiniz. Likidite birleştirmek için çığır açan bir çözüm. Bakın Ethereum 3 Curve arkadaşlar, BNB, B3 Pool, Polygon, bakın burada detaylı bir şekilde hepsini anlatmış. Burada da zaten yazıları detaylıca okumanızı öneririm. Curve'nin resmi birleştirici köprüsünden de bahsediyor. Şöyle detaylı bakarsanız EMA Consensus Bridge Token X Trader Wallet arkadaşlar. Bakın şurada da zaten dönüşümlerini anlatmış. Curve'nin çapraz zincir likiditesi, masraf azaltma ve hızlı büyütme, çapraz zincir listelemeleri, düşük kaymalı ticaret, çapraz zincir ekosisteminin faydalarından da bahsediyor. Kullanıcı için sadelik, birleştirici çapraz zincir köprüsü, LST çapraz zincir değişimleri, projeler ve blok zinciri için çarpılan diyor arkadaşlar. Bakın burada Türk bayrağı var ama yabancılar arkadaşlar.
Boris Power, Peter Tugon, bakın Paraj Abulov, Chris Bay Block arkadaşlar ekipten bahsetmiş. Token Flow'u buradaki grafiği de resimleri de inceleyin arkadaşlar. Gelir modellerini de şöyle bakarsanız detaylı bir şekilde anlatmışlar. Gelir modelleri de olması iyi arkadaşlar. Az önce zaten buradan da bahsetmiştik. Sosyal medyaya şöyle bir gelelim. Türkçe diline çevirelim. Evet. Canlı yayındayız diyor. Bakın token tarafından EYWA Protocol, Bitpanda Sport etkileşimi daha fazlasını öğrenin arkadaşlar. Tıklayıp buradan da bilgi sahibi olabilirsiniz. Sizleri zaten yönlendirecektir. Bakın Eywa'dan bahsediyor. Şöyle 30 günlük grafiğe bir gelelim. Bir haftalık grafik ve 30 günlük grafik Bitpanda üzerinde de mevcut arkadaşlar. Burada da DeFi Lambar'dan bahsediyor arkadaşlar. Şöyle gelip incelerseniz bakın detaylı bir şekilde incelemeniz gerekiyor. 17. sırada Eywa'dan bahsediyor arkadaşlar. Bu da oldukça önemli bir gelişme diyebiliriz. Bakın total 24 saatte 483 milyon dolarlık işlem dönüyor. Total 7 günde arkadaşlar 3.7 milyar. Bir ayda da arkadaşlar 21 milyar, 21.8 milyarlık hacim mevcut arkadaşlar. Şöyle bakarsanız birinci borsasının desteklerinden vesaire de bahsetmiş. Şöyle gelelim. Evet arkadaşlar, likiditeniz nasıl gidiyor? Kesinlikle çok fazla likiditeniz var ama oldukça ince yayılmış durumda. Belki de likiditenin parçalanmasını çözmenin zamanı gelmiştir diye burada da bakın örnekler vermiş. Bunlar da oldukça değerli örnekler diyebiliriz. Eywa arkadaşlar, şöyle Units projesine bakalım. Units Network'la birlikte Cross Curve için önemli likidite köprüsü diye de bahsediyor. Dünya ABD başkanlık seçim sonuçlarına kilitlenmişken daha da etkili olabilecek haberleri paylaşmaktan heyecan duyuyoruz diye gördüğünüz gibi paylaşımı yapmışlar. Burada da şöyle gelelim. Eywa'dan arkadaşlar bahsediyor. Eywa DAO sahipleri diyor. Bakın burada da detaylı bir şekilde zaten anlatılmış. Proje genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir proje. Değerlendirilebilir ama tavsiye olarak kesinlikle algılamayın. Kendiniz de araştırmalarınızı yapın lütfen arkadaşlar. Ben sosyal medya linklerini bırakacağım. Kesinlikle sponsor linki içerisinde olmayacak. Bilginiz olsun. Kendiniz araştırmalarınızı yaparsınız. Kafanıza yatarsa arkadaşlar ufak miktarlarda alımlar yaparsınız bütçenize göre. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.